Oo, erkencisiniz matmazel.
Günaydın. Sabah yürüyüşümü bile yaptım. Buranın havasına bayılıyorum.
Onun için çok sık geliyorsunuz.
Aa, ama fırsat buldukça geliyorum, öyle demeyin.
Ben her hafta sonu gelin istiyorum. Bütün çocuklar etrafımda olsun. Şehirden uzakta oturuyorum ama ailemin kalabalıklığını seviyorum.
Ne tatlısınız.
Benim şirkete gitmem lazım. Sabah toplantım var.
Biz de bugün döneriz herhalde.
Kalın canım, niye dönüyorsunuz?
Nihal tekrar balo için heveslendi. Hazırlık yapacakmış.
Ne yapıyor mutlu maymun? Uyuyor mu hala?
Herhalde. <laughs>
Ah.
Hemen çıkıyor musunuz? Kahvaltı etmeyecek misiniz efendim?
Yo, hemen çıkacağım.
Peki efendim.
Teşekkür ederim. Aa, koşmaya mı gittin sen?
Arabanın arkasında spor çantam vardı. Koştum, iyi geldi.
Ben şirkete gidiyorum. Siz keyfinize bakın. Akşama görüşürüz.
Akşama kalmayız herhalde halacığım.
Konuşuruz. Üşütme. Hemen kendini at duşa.
Tamam.
Hadi. Hoşça kalın.
Güle güle. Behlül. Sizi aradığımda bunun bir işe yarayacağından hiç emin değildim. Gelmenizi gerçekten istedim ama geleceğinize hiç ihtimal vermedim. Nihal çok mutlu, size çok teşekkür ederim.
Teşekkür edecek bir şey yok. Yapmam gerekeni yaptım.
Yine de beni şaşırttınız. Teşekkür ederim.
Günaydın.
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 Herkes benden erkenci bakıyorum. Koştun mu bir de?
Hı hı. Evet. Ben hemen banyoya gireyim.
Hadi gir. Oo, kahvaltı nefis görünüyor.
Arsen Hanım biraz önce çıktı. Holdingde toplantısı varmış.
Aa, görseydim keşke. Neyse dönünce ararım.
Hı hı. Bugün dönecek miyiz?
Evet, dönelim bir an önce. Daha elbiseme karar vereceğim. Balo için hazırlıklarım var.
Tamam, ben de çantamı toplayayım o zaman. Çok sessizsin.
Ha, müziğe dalmışım.
Behlül de baloya gelecek miymiş?
Bilmiyorum, sormadım.
Neyin var Nihal?
Aa, bir şeyim yok. Ne oldu ki?
Bilmem. Benimle konuşmak istemediğim bir şey olduğunu seziyorum. Kafanın içinde bir şeyler evirip çeviriyormuşsun gibi.
Yo, baloda ne giyeceğimi düşünüyorum. İnanın matmazel. Gayet keyifliyim ayrıca.
Mesele yok o zaman.
Baloda siz ne giyeceksiniz?
Ben gelmeyeceğim Nihal.
Aa, hayatta olmaz. Bu sefer kaçamayacaksınız.
Lütfen ısrar etme. Hem Bülent'in çok yoğun bir haftası. Derslerine de yardım edeyim. Onu yalnız bırakmayayım lütfen.
Yine beni yalnız bırakacaksınız.
Aa, yalnız değilsin ki.
Neyse sonra konuşuruz. Aa, Behlül. Ne oldu?
Nihal, benim okula yetişmem lazım. Biraz hızlanacağım.
Peki.
Eve uğrayıp üstümü değiştireceğim daha.
Tamam tamam sen git.
Ama bak sen hızlanma lütfen, olur mu?
Olur, merak etme.
Tamam, bay bay.
Hadi bay bay. Arkamdan gelmekten sıkıldı, okula yetişeceğim diye bahane ediyor. Hadi bas bas.
Benim için beklediğin kabahat.